Evet Karina. Şimdi öncelikle İ, I, Ü ve U harflerini ne yapıyoruz biz?
Ya.
Karıştırıyoruz birbirine.
Evet.
Değil mi? O zaman bunlar arasındaki bunlar arasındaki farkları bir görelim.
Bunları karıştıracağız.
Tamam? Hamuru alır mısın? Yoğur bakalım elinde.
Çok kolay yoğruluyor.
Evet.
Değil mi?
Evet. Şimdi hamurumuzu buraya koyalım.
Hmm.
Alabilir miyim? Evet.
Yoğuruyorsun.
Evet. Şunu da şöyle uzatarak bana bir Ü harfi yapar mısın?
Yapabilirim. Zaten.
Evet.
Ü harfi.
Evet. Ben de noktalarını yapayım mı?
Hmm.
Çünkü Ü harfinin noktaları var, değil mi?
Hı hı.
U harfinden farkı sadece nok.
Sadece U noktası yok.
Evet, ama Ü'nün noktası var.
Noktası var.
Peki noktalarını koyduk, değil mi?
Ü, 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 U, Ü, Ü.
Hangi harfi yaptık biz? Ü yaptık. Peki şöyle gözlerimizi kapatarak onun üzerinden bir geçelim bakalım nasıl bir Ü harfi.
Yaptım mı? Evet.
Peki bununla da bununla da evet, bunlar birbirine birazcık sakin ama, tamam?
U, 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 A.
Sakin. Bunlar birbirine çok benzeyen iki kardeş harf, değil mi?
Güzel. Evet.
Ama her kardeşin birbirinden farkı vardır, değil mi?
Fark.
Bu da U harfi. Evet, bunu da gözlerimiz kapalı bir şekilde baktık.
Uuu.
Evet, peki iki harfe bakıyoruz.
Onları da yapalım.
Aslında iki harf birbirinin aynısı, öyle değil mi?
U, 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 U.
Peki
Ü, U.
Ü hangisi? Peki Ü hangisi?
F,
Peki Ü hangisi?
Ü.
Hangisi? Göster. Aferin sana. Peki Ü var mı şimdi masada?
Hayır.
İkisi de U.
U.
U. Değil mi?
Evet.
Peki hangisi Ü?
Ü. U, Ü, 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 Ü.
Evet. Bravo sana. Şimdi peki peki Karina, Ü harfiyle başlayan birkaç kelime söyle.
Ü.
Anlamlı olacak ama. Mesela ülke.
Ülke.
Başka Ü harfiyle başlayan kelimeler. Mesela ne olabilir başka Ü harfiyle? Üzüm.
Üzüm.
Değil mi? Üzüm. Mesela horozlarda nasıl öterler? Ü, ürü, ü.
Ü diye.
Diye, değil mi?
Evet. Ü.
Peki, peki horozlar ü, ürü, ü diye öter. Değil mi? Peki o zaman biz şuraya bir horoz yapalım mı?
Ne Tamam.
Dur, o orada kalsın. Ü'yü buraya koy çünkü ü, ürü, ü diye ötecek.
Diyeceğiz.
Şimdi oraya biz bir horoz yapalım. Tamam.
Nasıl? Ben gagasını yaptım.
Evet, horozlar nasıl öter Karina?
Ü, ü,
Ü, ürü, ü.
ü, ü.
Yani o ü hangisi? Evet, o ü hangisi? Aferin. Yani ü'nün,
Küçükler nasıl öter? Tik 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 tik.
evet, ü'nün en önemli özelliği ne? Noktalarının olması.
Noktalarını.
Değil mi?
Evet.
Peki şimdi
Biz eğer görmesek yapabiliriz. Eğer gör, gör ooo balık şeklinde oldu.
benzetemeyebilirim horoza ama bir şeylere benzeteceğim.
Niye?
Dur bakalım. Dur bakalım.
Oo, horoz. Horoz.
Evet.
Horoz.
Evet, horozumuzu yaptık.
Horoz.
Şurada bu horoz nasıl ötüyor? Nasıl? Ü, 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 ü diye ötüyor değil mi? Peki horozumuzu bozuyoruz şimdi. Tamam.
Ü.
Ü, bir saniye şimdi. Ü, bir de üzüm yapacağız. Değil mi?
Üzüm yaparım.
Hadi bakalım yuvarlak yuvarlak yapıp yan yana koyalım onları değil mi?
Ben yazacağım. Ama bir de sapı.
Tamam, onu da yapalım.
Tamam, yeşil.
Dur bakalım şimdi. Şöyle yan yana yan yana. Ben sana veririm.
Ben ben nasıl yapacağımı biliyorum.
Sen diz, tamam mı? Haydi bakalım. Üzüm. Ü harfiyle başlıyor. Ü'nün noktaları var.
Bak böyle, sonra böyle yuvarlak, böyle yuvarlak, böyle.
Evet, bir bardak gibi yapılıyor.
Bak.
Evet.
Nasıl yaptım?
Ve noktaları konuluyor, değil mi?
Evet.
Peki, Ü'nün kardeşinin adı neydi?
Hmm. U.
U. Peki onun kardeşinden farkı neydi?
Ü.
Farkı neydi? Ü'den farkı ne?
Nokta.
Noktaları,
Noktası var.
noktası U'nun yok değil mi?
Yok.
Aferin sana. Peki sen üzüm yemeyi sever misin? Ben de çok severim. Üzüm çok güzel olur.
Üzüm, üzüm, üzüm.
Evet.
Yum, yum, yum.
Evet.
Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum.
Evet, bu da bizim...
Sapı. Bu da sapı mı?
Dur, şurada sapı olsun mu?
Tamam.
Şurada şöyle olsun.
Bir de yaprağı olması gerekiyor.
Tamam, yaprağını da yaparız.
Sen farklı şekiller. Böyle olmaz.
Yuvarlak mı yapalım?
Evet. Hayır,
Evet.
Şu da yaprağı olsun mu Karina?
Yok. Olsun. Bir üzüm aldı.
Süper. Evet, bu bir üzüm. Üzüm kelimesi hangi harfle başlıyor?
Ü.
Ü harfiyle. Ülke kelimesi hangi harfle başlıyor?
Ü.
Ü ile başlıyor. Peki, hayır.
Bozayım mı?
Horoz nasıl ötüyor? Hangi harfi kullanarak ötüyor?
E, e, Ü.
Ü, ürü, ü diye ötüyor değil mi?
Ü.
Evet. Bu da bizim, dur bakayım, dur.
Bozayım mı?
Hop. Bu da bizim tatlı şeker gibi üzümümüz.
Bozuyorum.
Boz, hadi bakalım. Ver bakalım bana şimdi onu. Peki.
Şimdi şiir yapmaya ne dersin?
Evet, şimdi ne yapalım biliyor musun Ü'den? Bak şimdi. Ü'de ufacık bir değişiklik yaparak bunu başka bir harfe çevireceğiz. Hop. Hop. Hay, evet.
İ.
Ü'nün de İ'nin de
Noktası var.
noktası var, değil mi?
Evet.
O noktayı hep üstlerinde, kafalarında, tepelerinde taşıyorlar, değil mi? Peki İ'nin de bir kardeşi var. O kardeşinin adı ne?
Ü.
I. Al bakalım, I da yanına koydum. Peki Karina, I ile İ arasında ne fark var?
Bunun noktası yok, bunun var.
Evet, İ'nin noktası var. Karinacığım, onlarla oynama lütfen.
Tamam.
Tamam mı? İ'nin noktası var, I'nın yok.
Yok.
Peki İ ile başlayan bir şeyler söyle bakalım bana.
İ. İ.
Ama anlamlı olacak.
He.
Mesela ne olabilir? Ne diyebiliriz? İşte isim söyleyebiliriz. İbrahim diyebiliriz. Değil mi? İ ile başlıyor. Değil mi?
İ ile başlayan bir şey biliyorum.
Ondan sonra İ ile başlayan İstanbul.
İstanbul.
Başka İ ile başlayan İrem.
İrem, İrem.
Evet. Mesela ilik. İlik.
İlik.
Gömleğimizin ilikleri vardır değil mi? Peki başka İ ile başlayan?
Bilmiyorum.
Yaşadığımız şehir İzmir.
Ee, ismi İzmir.
Ayağa kalk, ayağa kalk. Orada lütfen dönme. İzmir değil mi?
Hı hı.
İzmir hangi harfle başlıyor?
İ.
İ harfiyle başlıyor. Peki, peki İnek İ harfiyle başlıyor.
İ.
İnek İ harfiyle başlıyor. Peki,
İ nokta, İ nokta.
evet, İ'yi de böyle gösterebiliriz değil mi? Peki İ harfiyle başlayan başka kelimeler. Düşün bakalım. İ. İp. İp. Evet, bir tane ip yapalım mı buraya?
Ben yapmasını biliyorum.
Kocaman kız kız çocukların atladıkları ip yap bakalım.
Değil mi?
Haydi bakalım.
Konuşacağım. Yapıyoruz. Evet.
Ben de sana yardım edeyim. Dur, kopartmadan yapalım.
Size. Bir, bu kadarcık uzun bir.
Evet, bu bir
<laughs>
ip. Değil mi? Evet, neymiş bu?
İp.
İp. Şimdi ip, İp.
Yılan. Yı <laughs> Yılan şöyle oldu.
Şimdi bak bakalım şimdi buraya ne yazıyorum ben. Okur musun? Baştan.
İp.
İp.
İp, ip.
Evet, ip yazdım. Şimdi bunları toplayalım.
İpi alalım.
Bunları toplayalım. Bak şimdi bu ipten ne yapacağım? İzle, ellerini çek. Ellerini çek. Ellerini çek.
<laughs>
Hop. Hop.
O.
Evet, bu bir O harfi.
O.
Tak bileğine.
Bilezik.
Evet.
Bilezik.
Peki bu bir O harfi. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Ne yapıyor olabilirim acaba? O'ya benziyor ama O değil.
E.
Ö, Ö'nün O'dan farkı ne?
Noktası var çünkü.
Noktası var çünkü. Aferin sana Karina. Peki, bak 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 bak. Şöyle yapalım mı?
Hmm.
Dur. Dur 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 dur. Noktalarını da ben böyle yaptım.
A.
Tamam mı? Ben böyle yaptım.
Ü.
Aç bileği, şey, getir bileğini. Evet.
Ü.
Ö. Neymiş bu?
E.
Ö. Ördek. Ö.
Ördek.
Ördekle başlıyor değil mi?
E. Öyle baş.
Evet, ördek. Önder. Ördekle başlıyor değil mi?
Gözlük.
Gözlüğün içinde Ö var ama öyle başlamıyor.
Ö var.
Değil mi?
Gö.
G'la başlıyor.
Gö.
Evet.
Bak yapışıyor.
Evet. Başka öyle başlayanlar. Başka öyle başlayan. Evet.
Çıktı.
Başka öyle başlayan hangi kelimeler olabilir? Özür. Değil mi?
Özür dilerim.
Özür dile. Evet, özür dilerim Ö harfiyle başlar. Peki, kalk bakalım ayağa şimdi. Kalk, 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 kalk. Biz şimdi seninle hangi harfleri tekrar ettik? Ü,
Ü, U,
U, Ö, O,
O, I, B,
İ ve I. Peki bu saydığın harflerin içinde noktalı olanları say bana.
İ, Ö, U, Ü,
Evet. Evet. Ü. Değil mi? Horozun söylediği ü, ürü, ü.
Ö, Ü, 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 Ü.
Evet. Şunları kutularına koyar mısın benim için?
Bu kırmızı, bu da mavi gidiyor.